Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün size Prego'nun Cross bebek arabasını göstermek istiyorum. Ürünü direkt şuradan, arka kısmından mandal sistemi var. Buna basarak direkt yatış pozisyonunu alabiliyoruz. Oturma pozisyonuna, dinlenme pozisyonuna da istediğiniz seviyede bu mandalı çekerek ayarlama yapabiliyorsunuz. Ürünün ön tekerlikleri 360 derece dönebilmektedir. Tente sistemi dilediğiniz zaman fermar kısmından direkt açarak bu şekilde daha fazla uzayabilmektedir. Ayak kısmını isterseniz şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Yatırmak istediğiniz zaman tekrar şuradaki mandallardan direkt basarak indirebiliyorsunuz. Kapatırken de çok kolay. Arkada hemen bir küçük mandalımız var. Buradan da bastığımız zaman bu şekilde kapanıp çok rahat bir şekilde taşıyabileceğiniz bir arabadır. Açarken de yine aynı mandalı kullanarak basıp tek elle bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz de ilkebebe.com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.